Selamun Aleyküm. Yeseren Asma Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafyadaki Müslüman kardeşlerimize, yetimlerimize, Müslüman çocuklarımıza sizleri gönüllerimizin göndermiş olduğu elbiseleri, hediyelerinizi teslim ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. kırk altı çocuğumuzu bugün sevindirdik. yirmi üç erkek, yirmi üç kız. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları dergâh kabul etsin. Rabbim işinize, gücünüze bereketler nasip eylesin. Rabbim sizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden korusun inşallah. Buradaki kardeşlerimizi sevindiren Abdullah Akgüz abimiz, Arzu Çağlar, Hakan Bozbaş, Mert Bozbaş, Arif Ünverdi, Nuran Aktürk, Güven Aktürk, Elif Nur Ünverdi, Birkan Ünverdi, Aykan Ünverdi, Olcay Ünverdi, Sabriye Aktürk, Fevzi Aktürk, Özlem Topçu, Sezer Topçu, Edanur Topçu, Ömer Topçu, Adile Topçu, Yener Topçu, Muhammed Eren Topçu, Berra Topçu, Büşra Topçu, Akgüz ailesi, Ertan Ağaca, Hatice Ağaca, Neslihan Bozbaş, Emre Bozbaş, Hediye Bozbaş, Erdoğan Bozbaş, Ertan Bozbaş, Erkan Bozbaş, Kader Latif.